Gürcistan'da gerçekleştirilen genel seçimlerin sonuçlarının belli olmasıyla muhalefet partileri sonuçları tanımadıklarını açıkladı. Seçimleri iktidardaki Gürcü Hayali Partisi'nin %53,9 oranında oyla kazandığının açıklaması muhalefetten tepki gördü. Akali, Girçi Daha Çok Özgürlük ve Droa partilerinin oluşturduğu değişiklik için koalisyon bloğunun lideri Nika Gvaramia, MSK'nın açıkladığı sonuçlara ilişkin düzenlediği basın toplantısında Gürcistan'da iktidarın zorla ele geçirilmesi gerçekleşti. Bu bir devlet darbesidir. Gürcü Hayali anayasa darbesinin yazarıdır ve bu eylemi nedeniyle Gürcistan yasalarına uygun bir şekilde mutlaka hesap verecektir dedi. Gürcü Hayali Partisi'nin muhalefetin zaferini tanımak zorunda kalacağını kaydeden Gvaramia, bu çalınmış seçimlerdir. İktidarın zorla ele geçirilmesidir ve Gürcistan'da anayasa darbesidir. Bu olmayacak. Burası Rusya değil, burası Venezuela değil, burası Gürcistan'dır. Artık iktidarla konuşmuyoruz, hiç kimseyle konuşmuyoruz. Biz seçmenlerimize ve Gürcü halkına sesleniyoruz. Bu seçimlerin sonuçlarını tanımıyoruz. Bu seçimler çalınmıştır. İktidarın zorla ele geçirilmesidir ve anayasa darbesidir ifadelerini kullandı.